Şimdi bir tane araba oyununa giriyoruz. Çok güzel bir araba oyunu. Tabii kanalımız yeni. Hayırlı uğurlu olsun derseniz teşekkür ederiz. Bakın video çok güzel olacak size diyorum. Kanalıma atacağım. Kanalımızın ismi Kral Ömer. Tabii ki kendi ismim Kral Ömer. Evet de lakabım Kral. Arkadaşlar birazdan açılır. Oo, hemen bir yarışma gelmiş arkadaşlar. Şimdi izleyin nasıl yeniyorum Buzi. İzleyin. Başla. Go. Aha, kardeşim gel sen. Aha. Arkadaşlar gelsin. Sıkıntı yok. İlk önce düşman geçecek zaten. Ondan sonra bir şey olacak. Bu yarış oyununu indirin. Çok güzel bir yarış oyunu tavsiye ederim. Anam. Arkadaşlar siz o şey, mayınlara dikkat edin. Ben, benim tabii ki
Bunun tableti çok kötü.
Arkadaşlar böyle arada bir ses gelebilir. Tablet. Evet. <laughs> Tamam, bunun gibi. O yüzden onlara hiç bakmayın. Benim sesime odaklanın. Videoya odaklanın. Adam bizi geçti.
Belinay gel seni tuvalete götüreyim. Belinay gel. Aa, annesi güzel pijama.
Oh, anam. Oh. Çok komik.
Gelmez o annesi
Arkadaşlar çok komik dediğime bakmayın. Bir tane arkadaşım yanımda da o yüzden.
Tuvalete götüreyim hasta olsun diye.
Aha dın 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 dın. Adamı geçtik demeyin. Yok lan. Ne? Aa, abi götüm çıkıyor. Kesin adam kazandı arkadaşlar.
Müsait olduğunuzda
Kaybedebiliriz. Bu dünyada kaybetmek de var.
Gamze, onun Gamze, Gizem'in görüşmesi lazım.
Bu hayatta kaybetmek de vardır, ka- kazanmak da vardır arkadaşlar.
Gamze?
Ne şimdi? Bir de bir adam geçmiş zaten, birinci olmuştur.
Dede mi kuzum o? Dede.
Dede, maşallah kırk bin tane sana. Dede.
Arkadaşlar vallahi gidiyorduk.
Aferin sana.
Essela alıyoruz yani. Essela essela.
Hadi anneciğim.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşım gidiyor.
Kim o?
Aha gel lan buraya. Adama eriştik arkadaşlar. Adama eriştik. Ada, adama ulaştık. Aslanım. Hadi gel. Arkadaşlar arkadan ses olabilir.
Aşka bak maşallah.
Hadi hadi hadi.
Gelenden sonra
Gel. Arkadaşlar adamı geçiyoruz. Yeneceğiz, yeneceğiz.
Oğlum.
Yeneceğiz, adamı yeneceğiz. Oo, adam bize geçiyor.
Bak gelmiş bak bak.
Arkadaşlar hadi. Hadi. Seni pislik aşağı.
Bak bak.
Senin yüzünden.
Misafir var, gel gel.
Arkadaşlar götümden kalkıyor.
Evet, orada yetim kalmış mı? Ömer nerede?
<laughs>
Yok, bizimki bizimki.
Belinay'ı tuvalete götürün, onu bekliyoruz.
Kim?
Oğlum diyor ya. O da bekliyor hani bir kızım yok.
He. He.
Arkadaşlar adam kazandı ya.
Yiğit bak misafir var oğlum.
Son anda.
Gel gel.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı.
Gel gel.
Hadi görüşürüz.